Ferrari, hız ve lüksün simgesi. Ama bu efsane nasıl doğdu? Her şey bin dokuz yüz yirmi dokuzda Enzo Ferrari'nin Scuderia Ferrari yarış takımını kurmasıyla başladı. İlk hedefi yarış arabaları üretmekti. Ama Enzo'nun büyük hayali kendi markasını yaratmaktı. bin dokuz yüz kırk yedide yüz yirmi beş S modeliyle Ferrari yollara çıktı. Bu sadece bir araba değil, bir ikondu. Ferrari'nin logosundaki sarı renk aslında Modena şehrine olan bağlılığı simgeliyor. Fakat ilk üretim arabalarının rengi Rosso Corsa yani kırmızıydı. Bugün hala Ferrari'nin ikonik rengi olan kırmızı, markanın tanınan simgesi haline geldi. Bugün Ferrari sadece otomobil dünyasının zirvesinde değil, aynı zamanda pop kültüründe de dev bir marka. Ferrari'nin her yeni modeli tarihe geçmeye devam ediyor. Efsaneler hiç bitmez. Ferrari'nin hikayesi sadece bir başlangıç. Abone ol. Daha fazla otomobil hikayesi seni bekliyor.